Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Muhterem kardeşlerim, kutlamak ve kutsanmak nedir? İslam dininde bu kelimelerin yeri var mıdır? Kardeşlerim, kutlamak ve kutsanmak kelimesi şamanist kültürden gelen bir kelimedir. Bizim eski inanç birimlerimizden olan, yani Müslüman olmadan önce Türkler şamanist kültürü, şamanist inancını yaşıyorlardı. Dolayısıyla kutlamak ve kutsanmak kelimeleri de şamanist kültürden dilimizde kalan, aklımızda kalan bir sözcüktür. İslam dininde kutlamak ve kutsanmak kelimesi yoktur. İslam dininde ihya etmek, eda etmek, yerine getirmek vardır. Dolayısıyla kutlamak ve kutsanmak kelimesinin İslam dininde, İslam inancında bir yeri yoktur. Fakat mesela yılbaşı kutlamak, doğum günü kutlamak, Hristiyanlar Noel kutlarlar, kutladıkları Noel'le beraber kendileri de kutsanırlar. Nasıl kutsanırlar? Bir sevap kazandıklarını iddia ederler. Şamanistler kendi ibadet e, hallerine kutlamak derler ve o ibadeti yap- yaptığı anda da kişi kutsanmış olur. Kut almış olur. Yani e, o inancın feyzinden kendisine nasip almış olur. Kardeşlerim, yılbaşı geleneğinin mahiyeti nedir? Ben bunu çok açık konuşacağım, net konuşacağım. Yılbaşı geleneği miladi yılbaşının, miladi yılbaşının dünya coğrafyasında kutlanmasıdır veya icra edilmesidir. Bütün dünya coğrafyası. Yani Çin'de, Japonya'da, Nepal'de, bütün İslam ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde, bütün dünya coğrafyasında kutlanır. Fakat yılbaşını kutlayanlar Hristiyanlık geleneğinin bir parçası olarak kutlamazlar. Çünkü Ocak ayının biri Noel günü değildir. Christmas de değildir.
Ee, İsa'nın doğum günü baz alınarak elbette ki Hristiyanlık e, alemince inşa edilmiş bir takvimin gün başlangıcıdır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir takvim üzerinde asla durmadı. E, o zamanki günlere göre Müslümanlar e, mübarek gün ve gecelerini ihya ediyorlardı. Fakat e, dört halife de döneminde e, toplanılıyor ve Hazreti Ali'nin ortaya koyduğu hicri takvim e, uygulanmaya başlıyor. Bizim yılbaşımız dediğimiz şey hicri yılbaşıdır. Ancak hicri yılbaşının ortaya koyma, konmasında Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bir dehli yoktur, hadisi yoktur, herhangi bir ayet zaten yoktur. Bir Müslüman kutsal gün dediğimiz o zamanlarda, mesela doğum günü kutlama anında veyahut da yılbaşı kutlama anında herhangi bir haram olan haram olan şeyi istimal edemeyeceği gibi diğer zamanlarda da istimal edemez. Yani Müslümana içki nedir? Her zaman haramdır. Zaten o haramiyete uymayan kişi yılbaşı da içse ne olur, diğer günlerde içse ne olur? Biz bunun üzerinde fazla durmuyoruz. Çünkü zaten haram olan bir şey o anda kutlamak adına e, ne yapıyor? İcra ediliyor. Kutlamak kelimesinin İslam diniyle uzaktan yakından bir bağı yoktur. İslam dininde mesela Kadir Gecesi'ni ihya etmek. Kadir Gecesi'ni kutlamak demek caiz değildir diyebiliriz fakat o kadar da büyütmemek lazım. Efendim, Ramazan ayında orucu eda etmek deriz. Orucu kutlamak demeyiz. Beş vakit namazı eda ederiz, ihya ederiz. Beş vakit namazı kutlamak diyemeyiz. Bu bizim dini geleneklerimizle kelime tamamen bir çarpışma yapar. Dini geleneklerimizin kelime terimlerine kutlamak kelimesi uymaz, zaten yeri de yoktur. Mesela cuma namazında cumaya gideriz biz, namazı eda ederiz. Oradaki kılmış olduğumuz namazdan dolayı da bir sevap kazanırız ve ihya ettiğimiz o sevabı biz ruhen kendimize almış oluruz. Fakat şamanist, Budist, Hinduist kültürlerde kutlamak kelimesi, kutsanmak kelimesi dini bir terimdir.
Onlar kendi ibadetlerini yaparken kutlamak terimi ile bütünleşerek yaparlar. Yılbaşını efendim kutlamak haramdır, haram değildir. Zaten yılbaşını kutlama adına bir Hristiyan çağrışımı olarak yapıyorsan, kutsuyorsan, kutluyorsan zaten Hristiyan gibi davrandı ki bu Allah'ın da hoşuna gitmez. Bir İslami kaideye de, İslami değerlere de yakışmaz. Mesela yılbaşında bir aile toplanmış, ne yapmış? Yeni bir yıl geliyor. Yeni bir yıla giriyoruz diyorlar. Ya bu birçok yerde olur. Bu işi fazla büyütemeyiz. Ancak yılbaşını Hristiyan Noel geleneğiyle bütünleşerek kutlamak elbette ki haramdır, caiz değildir. İnanç bakımından başka bir inanca benzemeyi çağrıştırdığı için. Fakat falanca adam yılbaşında içki içmiş. Kardeşim, o adam diğer günlerde de içki içiyor. O yılbaşında da içsin, haram olanı yapıyor. Onun yaptığından biz mutlu değiliz. Ancak bu olayı fazla büyüterek sanki insanları gayri İslami bir şey yapıyormuş gibi bir havaya sokmanın da bir alemi yoktur. Mesela bundan on beş yirmi yıl önce insanlar bazı alimlerin korkusundan doğum günü kutlamazlardı. Bakınız, doğum gününü ihya et, etmezlerdi demiyorum. Niye? Doğum günü bir ibadet değildir. Doğum günü bir merasim gibi bir şeydir. Merasimdir. Veyahut da kutlamak gibi bir şeydir. Ancak şimdi baktık ki o sohbet ehli insanlar da kendi günlerinde bir kutlama yapıyorlar. Mesela Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın doğum gününü biz kutlamayız, ihya ederiz. Mevlid kandilinde, bakınız, Mevlid gecesini biz ihya ederiz. Tekbirlerle ihya ederiz. Salat selamlarla ihya ederiz. Kur'an okuyarak ihya ederiz. Çünkü biz o gün Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın doğum gününü idrak ediyoruz. Kutlamıyoruz. O günün bereketini ve güzelliğini tüm İslam aleminde paylaşıyoruz. Kardeşlerim, bir insan doğum gününün merasim düzenler mi, düzenleyemez mi? Düzenler. Önemli olan o masadaki yiyeceklerin haramiyet vasfının olmamasıdır. O masada içki olamaz, şarap olamaz, domuz eti olamaz, kan olamaz, ölmüş hayvan eti olamaz. Zaten bunlar diğer günlerde de nedir?
Haramdır. Ancak adamın bir çocuğu vardı, toplanmış birkaç kişi masaya çerez koymuşlar. Efendim e, bir de e, ne yapmışlar? E, su koymuşlar, çay koymuşlar, alkollü olmayan işte içecekler koymuşlar. O çocuğun doğduğunu kutluyorlar ve o merasimi sevinçle tertip ediyorlar. Bunun dinen bir sakıncası yoktur. Dinen bir sakıncası yoktur. Dolayısıyla işi böyle, yani İslam dinini daraltmanın bir anlamı yok. Ey bazı sohbet ehli hoca kardeşlerim, zaten siz ne kadar savaş açarsanız açın, bu insanlar kendi evlatlarının, babalarının, annelerinin doğum gününü kutluyorlar. Nasıl? Evlerinde Kur'an okuyarak da kutlayabilir, salat getirerek de, salavat getirerek de, hiçbir şey değil de iyi ki doğdum kalender diyerek de kutlayabilir. Bu iş büyütülecek iş değildir. Siz asıl meseleyi görmezden geliyorsunuz. Bu da sizin işinize geliyor. Asıl mesele şudur kardeşlerim. İslam ülkelerinin zillet halidir. İslam ülkelerinin Avrupa ülkelerinden, Amerika'dan, İngiltere'den, Çin'den, Japonya'dan ekonomik alanda çok geri kalmasındandır. Eğer biz ileride olsaydık, onlar geri kalmış ol- olsalardı, onlar bir çeşit neyder neyder? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın doğum gününü yad ederlerdi. Şimdi bir hoca efendi konuşuyor, konuşuyor, atıyor, tutuyor, atıyor, tutuyor. Sonra oradan bir Hristiyan diyor ki, be hoca efendi diyor, madem ki böylesine güzel bir dinin varsa, niçin İslam alemi geri? Niçin İslam aleminde e, krallar var da demokrasi yok, şu yok? Bakınız, senin daha konuşacağın bir kelime kalmıyor. Kardeşlerim, İslam aleminin zillette olması, geri kalmış olması İslam dininin kendinden değil, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerinden değil, bize Kur'an'ı daraltarak anlatan, bilim ve teknolojiye karşı çıkarak anlatan, uzay bilimleriyle savaşarak anlatan, kız çocuklarını okumadan mahrum bırakarak anlatan o zavallı sohbet ehlinindir suç kardeş. Değerli kardeşlerim, Şurada üç dört gün sonra yılbaşı geliyor, yılbaşı olacak. Bir Müslüman evine çam ağacı dikemez, sokağına da dikemez. Çünkü İslam dini ağaçlara çok değer verir. Fatih kanun, kanunlarından biri de ağaç kesenin başı kesilirdi. O kadar önemlidir. Yüz milyonlarca insan yüz milyonlarca çam ağacını kesecekler, evlerinde getirecekler, bir köşeye dikecekler. O ağaçlar kuruyup çöpe atılacak, onların da gönlü mutmain olacak. İslam dini böyle pis işlerle uğraşmaz. Böyle iğrenç işlerle uğraşmaz. Müslüman yılbaşı gecesi Kur'an okuyabilir. Bilhassa yılbaşı olduğundan dolayı da okuyabilir. Sakın bu işi öyle yozluğa sürmeyin. Eğer yılbaşı Hazreti İsa'nın doğum günü ise gerçekten biz Hazreti İsa'ya niye okumayalım ki Fatiha? Hazreti İsa'nın ruhu şad olsun, Rabbim onun peygamberliğinin güzelliklerinden bizlere de feyiz versin. Hazreti Musa'yı Yahudilere kızıyoruz diye rahmetle anmayacağız mı? Kardeşlerim, İslam dinini daraltmayalım. İslam dini geniş, yaşanabilir ve hayat nizamıdır. Bizim şu anda İslam aleminin zillette olması, despotik rejimler tarafından yönetilmesi tamamen İslam'ı dar bir kalıpta anlatan, kendi ihtişamlarını yücelterek anlatan, halkı fakir olduklarından dolayı şükre zorlayan o zavallı sohbet ehlinindir bütün suç. Kardeşlerim, İslam dininde bakınız kutlama ve kutsanma yoktur. Kutlanma ve kutsanma tamamen Budist, Şamanist, Deist veyahut da efendim Hinduist, Brahmanist, Jainist gibi yani Orta Asya ülkelerindeki inanç birimlerinin kültürünün bir kelme parçasıdır. Müslüman hiçbir zaman ben bugün gittim cuma namazını kutladım diyemez. Ancak bir şamanist gider kendi Yu töreni düzenler, o töreni biz kutladık diyebilir. Bir Hristiyan biz Noel gününü kutladık diyebilir. Ancak bir Müslüman Cuma gününü kutladık, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın doğum gününü kutladık diyemez. Doğum gününü yad ettik. Cuma günü cuma namazını eda ettik, ihya ettiktir. Dolayısıyla şöyle biraz aklı selim düşüneceğiz. Değerli kardeşlerim, YouTube'dan İslami Derinlik T V adı altında sohbetlerimiz vardır. Abone olursanız hem sevtimiz, sesimiz daha gür çıkar. Sizler de İslam'ı gerçekleri menbaından, Kur'an'dan, hadislerden öğrenmiş olursunuz. El Fatiha.